Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Hazır Beton Kalite Kontrol Müdürü İsmail Güneş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız İsmail Bey?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben İsmail Güneş, 2010 Jeoloji Mühendisi bölümü mezunuyum. 9 yıldır hazır beton sektöründe çalışmaktayım.
Hı hı. Neden bu mesleği tercih ettiniz peki?
Jeoloji bölümü mesleğim gereği agregalar, kayaçlar üzerine çalıştım. Aynı zamanda hazır betonun da yaklaşık %70-80 kısmı agregadan oluşmakta. Ve de bakıldığında da ticaret veya devamlılık olarak çok büyük bir sektör. Ben burada çalışmak istiyorum dedim ve de başladım.
Temele bakacak olursak peki jeoloji seçme sebebiniz nedir diyebiliriz?
Ben hep küçüklüğümden beri mühendis olmak istiyordum. Mühendislik alanında da Balıkesir'de en çok istediğim alanlardan bir tanesiydi ki bölüm birincisi olarak da mezun oldum aynı bölümden.
Hı hı.
Çocukluk hayalimdi, o yüzden jeoloji bölümünü seçtim.
Çok güzel. Peki hazır beton güvenilir midir? Verdiğiniz hizmetleri biraz detaylı olarak sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki ilk önce ben çok kısaca bir iki cümleyle hazır betonu anlatmak istiyorum. Beton dediğimiz kavram kayaçların çimento bağlayıcı ve suyla reaksiyona girerek oluşturulan bir yapı malzemesi. Ama hazır beton dediğimiz kısım bir otomasyonla birlikte çimento, su, kimyasal katkı, mineral katkı, aynı zamanda Avrupa standartları olan TSN 206 ve bunun tamamlayıcı Türk standardı olan 13515 ile kontrol altına alınan bakanlık aynı zamanda G işareti sertifikasyon firmalarıyla neredeyse hemen hemen her ay veya iki ayda bir denetleme geçirilen kontrollü bir yapı.
Hı hı. Hı hı.
Bu hazır beton dediğimiz kavram aslında biz firma olarak beton satmıyoruz. Şimdi öyle görülüyor ama bizim asıl sattığımız olay 28 günlük biz basınç dayanımı satarız. Asıl olayımız budur.
Hı hı.
O 28 günlük basınç dayanımıdır. Şimdi hazır beton kısmı 3 alandan oluşur. Kalite, operasyon ve pazarlama kısmı. Ben bunun 3 birimde birbiriyle ilişkili olduğu için her biri birbirine yakın davranır. Bu içerisinde ben kalite birimini temsil etmekteyim. En önemli gördüğüm kısımdır aynı zamanda. Çok kısaca yaptığım iş olarak da bahsedeyim. Biz burada sahada normal beton dediğimiz yerinde üretim betonlarda belli bir oran sağlanması çok zordur, kalite takibi çok zordur, çok düşük metrajlar 250 desi gibi bir kavramla üretilir. Ama biz santralde otomasyonla ürettiğimizde bunlar yani bir mikserde yaklaşık 8 metreküp, 10 metreküp betonla üretiriz ve de her mikseri birbirinin aynı şekilde üretiriz.
Hı hı.
Otomasyonla takip olduğu için. Burada özetlemek gerekirse bizim yaptığımız iş olarak bir giren ham maddelerin, az önce saydığım agrega, kimyasal katkı, çimento, mineral katkı gibilerin giriş kontrolünü yapmak. İkincisi ürettiğimiz, yani çıktı kontrol dediğimiz ürettiğimiz beton kıvamını kontrol etmek. Yani hazır beton normal eski yerinde karma betonlara göre çok çok sayılamayacak kadar kat güvenlidir.
Hı Peki o halde sadece kaliteli beton üretmekle dayanıklı binalar yapılabilir diyebilir miyiz? Başka etken faktörler de var mı?
Tabii ki biz her türlü kontrol sağlayarak nizami betonu ürettik ama bunun beton yarı mamul bir ürün olarak üretiliyor. Yani ürettiğimiz şekilde kullanılıp bitmiyor. Bu diğer aşamaları olan taşıma, yerleştirme ve de kürleme aşamaları var. Bu aşamalarda beton firması olarak biz taşımayı yerine getiriyoruz. Ama biz taşıdıktan sonraki aşamada müteahhit firmaların kontrolü altına giriyor. Yerleştirme, yani iyi vibrasyon uygulayarak kalıba iyi yerleştirilmesi gerekiyor. Bunda demir donatılarının sıklığına göre doğru betonun oraya istenip iyi yerleştirip boşluk yaşanmaması lazım. Bir diğeri beton yerleştirildi kalıba düzenli nizami bir şekilde. Bu sefer kürleme aşaması geliyor. Burada da yani ya telis bezleriyle kapatılması gerekiyor. Yani beton reaksiyonu tamamlayana kadar suyunu kaybetmemesi lazım. Üzerine priz aldıktan, biz terim olarak sertleşmiş demeyiz veya donmuş demeyiz, priz almış tabirini kullanırız. Bu priz aldıktan sonraki aşamada yıkanıp suyla kürlenmesi veya telis beziyle kapatılıp suyunu kaybetmemesi sağlanması gerekir. Yani bunları yapıldıktan sonra tamamen dayanıklı bir yapı diye tabir edebiliriz.
Peki betonda boşluk kaldığı takdirde ne gibi kötü sonuçlar doğar?
Yapı içerisinde boşluk kaldığında orada bir süreksizlik oluşturur. Yani herhangi bir deprem anında en zayıf yerden kırılır. O boşlukları yapı affetmez. Öyle diyebiliriz.
Mesleğinizin zorlukları nelerdir peki?
Mesleğimizin en büyük zorluğu çoğu mesela öğretmenle, bir eğitimciyle benzer alandadır. Çünkü <clears throat> biz betonu götürdükten sonra sahada çok tecrübeli, yetenekli insanlar olduğu gibi yani henüz yeni başlamış insanlar da oluyor. Biz bunun aşamaları, yani nasıl korunması gerektiğini, nasıl kürlenmesi gerektiğini, nasıl yerleştirilmesi gerektiğini gidip adeta bir eğitimci edasıyla anlatmamız gerekir.
En baştan anlatıyorsunuz aslında, değil mi?
En başta anlatmamız gerekir ki yapıyı bütün olarak korumamız gerekir. Yani bu sonuçta biz burada bir gelecek inşa ediyoruz aynı zamanda. Bir de zorluk açısından şöyle bir kavramımız daha var. Müşterilerin taleplerine yetişmemiz gerekiyor. Biz hazır beton ürettiğimizde zamana karşı bir yarış başlatıyoruz. Ürettiğimiz andan itibaren 1,5-2 saat içerisinde o betonun yerleştirilmesi gerekiyor. Ondan biz sorumluyuz. Şimdi müşterilerimiz sahada özellikle yerleştirme, üretimden sonraki ilk kısımda bizden beklediği en hızlı şekilde yerleşsin, hemen prizini alsın, hemen yani öbür sabah ben diyor kalıbı sökeyim, inşaata devam edeyim. Yani sabah değil de öğlen bile kalıp söktüğünde o iş kaybı olarak görülüyor. Yani sahada çünkü bir plan var. İşin ilerleyiş planı var. Bu planı aksattığımızda, yani aksaması durumunda Direkt bize geri dönüş olarak sorun olarak yansıtılıyor. Biz hem uygun betonu uygun kıvamda göndereceğiz, hem uygun prizini alacak, kalıbı sökülecek. Yani bunların hepsini bunu hiçbir şekilde müşteriye yansıtmadan tamamlamamız gerekiyor. Hep zamana karşı bir yarış içerisindeyiz.
Yani hız ve kalite birlikte ilerlemek zorunda aslında.
Birlikte ilerlemek zorunda.
Peki televizyonda duyduğumuz dere çakılı, deniz kumu kullanımının beton üzerindeki etkisi var. Bunlar nelerdir?
Evet, özellikle bu yaşadığımız depremin üzücü etkilerinden sonra çok fazla yine televizyonlarda söylendi.
Halk arasında da çok fazla konuşuluyor.
Halk arasında da çok söylendi.
Deniz kumu kullanılıyor diye. Hı hı.
Bunun en büyük etkeni deniz kumu ilk önce dere çakılını anlatayım. Dere çakılı dediğimiz olay o ağırlıklı sedimenter kayaçların aşınması sonucu oluşan bir yapılar. Bunlar yüzeyi aşınma sonucu gerçekleştiği için yüzeyi pürüzsüz yapılar veya çok düz yapılar.
Hı hı.
Bunlar biz betonumuzda kırma taş kullanırız. Kırma taşlarda yüzey pürüzlü yapılardır. Çimento bağlayıcı maddesi o yüzeylerin içine girer ve de yapıyı bütün hale getirir. Ama tutuculuğu aynen.
Tutuculuğu mu artar?
Ama dere çakılı kullanıldığında o tutuculuk yüzey ne kadar yüksek kalitede bir çimento veya dozaj kullanılırsa kullanılsın yapı basınç altında o pürüzsüz olan yüzeyden kırılmaya başlıyor. Yani ne kadar kaliteli çimento kullanılırsa kullanılsın dere çakılı yüzeyleri kırılmaya sebep olabiliyor.
Hı hı.
Bir diğeri deniz kumu kullanımı. Eskiden yıkama olayı yoktu. Denizden direkt gemiler kum alır. Bu inşaatlara direkt kullanılırdı. Ama günümüz teknolojilerinde yıkama tesisleri var. Devasa yıkama tesisleri var. Bunlar da tuzdan çok yüksek oranda, aynı zamanda tuz da değil, organik madde, kömür veya diğer kirli malzemelerden de arındırılıyor bunlar.
Hı hı.
O deniz kumu olduğu zaman betonun en büyük özelliklerinden bir tanesi yapıda demir donatıları korumaktır. Ama bunu korurken içerisinde tuz barındırdığı için ne kadar dış etkenlere, hava şartlarını korusa da bu sefer beton içindeki tuz demiri oksitlemeye başlıyor.
Hı hı.
Ortalama bir dökülen beton ömrü 50 yıl diye tabir ediliyor. Yaklaşık 50 yıl.
Hı hı.
Ama demir oksitlendiği zaman bu oran ciddi olarak düşüyor.
Azalıyor, düşüyor. Hı hı. Ama şu anda daha güvenilir diyebilir miyiz eski zamana göre aslında deniz kumu?
Çok daha güvenilir. İnanılmaz kat kat güveniliyor çünkü yapı teknolojileri çok daha ilerledi günümüzde.
Hı hı. Bu yüzden kullanım aslında biraz daha uygun hale geldi diyebiliriz.
Evet.
Peki sizin meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özelliğinizi sorsam?
Şimdi beton içerisinde bizim kendi aramızda şöyle bir tabir vardır. Betona dokunman gerekir. Yani elin betona bir değecek. Şimdi ben ilk başladığımda 2014 yılında biraz da kendimi tarihli olarak görüyorum. Çünkü ilk Mecidiyeköy Mahmut Bey Metro Projesi'nde başladım. Yaklaşık 3 yıl orada görev yaptım. Ağırlıklı operasyon kısmındaydım. Kısmen de kalite kısmına başlamıştım. Orada betonun her türlü döküm şeklini gördüm. Yani şatkrit dediğimiz püskürtme betonları da, tünel içindeki kemer invert betonları da, yeraltı betonları, kazıklar, üst yapılar, kütle betonları, bunların hepsini görme fırsatı buldum. Bu daha ilk etabımdaydı.
Hı hı.
Devamında size de az önce bahsettiğim kumdaki o deniz tuzunu arındırmak için olan kısımlarda tesis denetlemesi yaptım. Yaklaşık 1,5 yıl kum ocağı denetlemesi yaptım.
Hı hı.
Bunun akabinde Kuzey Marmara Otoyol Projesi başladı. Orada bir yıl kalite birimindeydim. Özellikle kütle betonlar, viyadükler, oradaki menfez dökümleri, aynı zamanda oda kalıp dökümleri, bunlarda çalışma fırsatı buldum. Yüksek, mesela dünyada sayılı firmanın yapabildiği itme sürme diye bir beton döküm şekli var. Bu oda yeri tarafından geçerken Kuzey Marmara Otoyolu'ndaki çok yüksek bir viyadük var. O yöntemle yapıldı. O da çok özel bir betondu. Belki hani bir daha hayatım boyunca göremeyeceğim bir beton şekli. Çalışma fırsatı buldum. Bir diğeri Ar-Ge'de çalıştım. Yani Ar-Ge dediğimiz kısım bizim betonun mutfağı diye tabir ettiğimiz yer. Orada 2,5 yıl boyunca dizayn hazırlanması, endüstriyel üretime geçilmeden önce Ar-Ge'deki küçük çaplı çalışmalar, 10 desi döktüğümüz Ar-Ge çalışmalarını yaptım. Burada da çok farklı üretimler, artık hani neredeyse böyle fantazi diyebileceğimiz türde üretimler yaptık. Yani ufak örnek vermem gerekirse hafif beton üretimi yaptık.
Hı hı.
Pomza ve perlitle. Bunun dışında renkli beton üretimi yaptık. Aynı zamanda su geçirimli beton üretimi yaptık. Bunu da mesela basitçe bir örneğin vereyim. Bunları yine endüstriyel kullanma fırsatı da buldum. Hani diğer meslektaşlarımdan hani ayrıldığım dediğim, yani daha farklı alanlarda çalışma fırsatım.
Hı hı.
O gözenekli beton dediğim şöyle bir olay. YouTube'da falan su geçirimli beton diye videolarını görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Mesela Kuzey Marmara Otoyolu'nda özellikle tünel içlerinde yol kenarlarında bu beton döküldü. Yani yüzeyine normal yürüyebilirsiniz ama biriken su hiçbir zaman yüzeyde kalmaz. O geçirimli betonun içerisine akar gider.
Hı hı. Çok güzel. Mesleğinizle ilgili aslında birçok alanın deneyimleme fırsatınız olmuş.
Evet.
Bu da biraz daha gelişiminize katkı sağlamış aslında.
Tabii ki.
Peki geleceğe yönelik hedefleriniz neler, neler planlıyorsunuz?
Geleceğe yönelik ben özellikle beton teknolojilerin ilerlediğini gördükçe yapay zeka bizim sektöre biraz daha el atmaya başladı. Şimdi eskiden bir betonu üretirken mesela girdi kontrolünden bahsediyorum. Bir örnekle de çok daha uygun açıklanır. Bizim metilen mavisi dediğimiz bir deney var. İnce malzeme, yani kumlara ve taş tozuna baktığımız bir deney. Kirli olup olmadığını ölçen bir deney.
Hı hı.
Belki bundan 20 yıl öncesinde o kadar çok bilinmeyen bir deney ama şu an biz günlük, hatta neredeyse her gelen partide bunu kontrol ediyoruz. Şimdi bu bir gelişim teknolojisi. Aynı zamanda otomasyonlar inanılmaz hızlandı. Bu da üretimin hem güvenilirliğini hem de uygun, ekonomik olarak uygunluğunu beraberinde getirdi. Şu an mesela biz beton teknolojilerinde yapay zekayı ekliyoruz ki bu oluşabilecek mesela hataları, insan hatalarını veya makine hatalarını da Çok daha erken fark edip daha ileri götürebilmek için. Şimdi eskiden dediğimiz, yani bundan çok da eski olmayan belki 20 yıl öncesinde bir C60, C70 betonlar veya kendinden yerleşen beton dediğimiz, tabir ettiğimiz betonlar çok yaygın değildi. Çünkü üretilecek gerekli kimyasal katkılar veya mineral katkılar yeterli değildi.
Hı hı.
Ama günümüzde bunlar fazlasıyla var. Ben işte tecrübe etme fırsatı buldum Merkez Bankası. Şu an inşaatı devam eden projede C70 betonları döktük. Yani bu neredeyse hani ilklerden biri Türkiye'de. Ama bu da gelişen kimyasal katkı yan dallarının teknolojinin gelişmesiyle birlikte ben bunu çok daha da ilerleyeceğini, çok daha güzel yapıların da yapılabileceğine inanıyorum.
Hı hı. Burada da tecrübelenmeye başladınız.
Evet, tabii ki.
<laughs> Çok güzel. Başarılarınızın biz de tabii ki devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki sizce kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için hangi özelliklere sahip olması gerekir?
İlk önce eğitim açısından baktığımızda lise bölümlerinde, yani meslek lisesi bölümlerinde yapı teknolojileri var.
Hı hı.
Aynı zamanda bir de meslek yüksek okullarında yine yapı teknolojilerinin beton bölümleri var. Buralardan mezun olan arkadaşlar teknisyenler olarak işe başlar. Ama biz tabir olarak bazı standartlarda geçen, aynı zamanda bizim denetlemelerde de istenen özellikle jeoloji mühendisi, inşaat mühendisi ve kimya mühendisi bu kalite birimlerinde olması istenir firmalardan, üretim firmalarından.
Hı hı.
Bunlarda da yine eğitim olarak nasıl ki bir arabayı insan kullanır, ehliyet kullanmaz deriz ya, oradan ehliyet almış oluruz. Ama yine de nasıl birinin gelmesi gerektiği, bir kere bu betonu, bu heyecanı, aksiyonu sevecek. Yani hiçbir zaman şey gibi değildir. Hani bugün işe başladım, tamam bugün bu bir üretimim var gibi değil. Her an bize bir telefon geliyor, şurada bir sorun var hemen gidelim. Burada işte beton erken priz aldı, hemen gidelim. Bir heyecan içerisinde sürekli bir zamana karşı. Bazen günlerin nasıl bittiğini anlamıyoruz. O aksiyon içerisindeyiz.
Aksiyon içinde aslında.
Yeri geldi mi gece 2'de 3'te devam ediyoruz. Sabah erken dökümler oluyor. Yani eve gitmediğimiz zamanlar oluyor. Yani bunu kaldırabilecek biraz yani sevmek gerekiyor. Bu işi biraz sevmek gerekiyor.
Bunlara uyum sağlayabilecek kişiler olmalı.
Uyum sağlayıp sevmek gerekiyor.
Hı hı. Peki bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylersiniz?
Evet. Tabii ki hazır betona güvenmelerini isterim. Çünkü yapılan teknolojiler, biz bunun içerisinde çok fazla yetişmiş insanımız var. Aynı zamanda bu yetişmiş insanlar bu az önce saydığım tecrübelerle birlikte gelmektedir. Yapılarınızla güvenle oturabilirsiniz. Özellikle bu hazır beton ve de denetimlere güvenmemiz gerekir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için, verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Sağ olun.
Çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün Hazır Beton Kalite Kontrol Müdürü İsmail Güneş bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.